Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an saat sıfır dört kırk altı. Hemen göstereyim sizlere. Arabanın saatinden göstereyim. Tuzla hayvan pazarına gidiyorum sizler için. Geçen ay fiyatlarını çekmiştim hayvanların pazarda. Bir de şimdi çekeyim bakayım. Fiyatlar artmış mı artmamış mı onu beraber görelim. Şimdi Küçükköy'e doğru gidiyorum. Barış'ı alacağım. Barış'ı aldıktan sonra doğru basıp Tuzla'ya gideceğim. Çok erken olduğu için yollar bomboş. Hemen göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Yani durdurak demeden video çekmeye devam ediyorum. Muhtemelen orada da fiyatlar çıkmıştır. O yüzden gidelim görelim hep beraber. Şu an benzin istasyonundayım. Gazımı alıyorum. Dolduralım çünkü yolumuz uzun. Arabada biraz gaz vardı. iki yüz elli beş lira. Tabi sabahın körü olduğu için her yer bomboş. Bir dayı var bir de ben varım. Bu arada Barış da evden çıktı. Geliyor kardeşim. Oğlum sabahın köründe kalktık. Buraya gelene kadar yine geç oldu ya.
Günaydın.
Günaydın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bindik. Saatlerimiz beş şu an. Yani yaklaşık bir saate gideriz gibime geliyor. Çünkü yollar bomboştur bu saatte.
Evet.
Basar gideriz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Şu an geldim pazardayım. Etrafı çekeyim ben sizlere arkadaşlar.
Kardeşim hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim?
Nasılsın?
İyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Ama
Sağ olasın. Yavaş. Çekme arka tarafa bağlı.
Çekten güzel.
hayvan var mı abi sende?
Valla vardı, sattık, birkaç tane kaldı. Şu iki düve vardı, sattık.
Ha, bunlar satıldı mı abi?
He.
Bunların fiyatları ne abi sende?
Valla kırk dört dedik, kırka verdik. Tanesi yirmiye gitti.
Tanesi yirmiye bunlar.
Aynen. Kapaklı, kurbanlık. İkisi sekiz yüz kilo canlı geldi.
Vallahi fiyat iyiymiş abi, uygun fiyat.
Aynen aynen. Ya, o da götürüp işte hisse yapacak.
Kapaklı hayvanlar.
İkisi de kapaklı.
Pazarda fiyatlar böyle biraz daha uygun oluyor. Çünkü bunları alan bir yirmi yirmi beş gün daha bakacak herhalde.
E tabii canım işte hisse yapacak. Hisseyi beş liradan verse yirmi beş lira.
Allah bereket versin.
altı liradan verse otuz lira.
Aynen abi.
O da ekmek yiyecek yani.
Aynen abi, doğru, o da ekmek yiyecek yani.
Biz iki bir iki lira ekmek yeriz. Bu da bu kadar abi. Kolay gelsin.
Tamam. Hadi sağ ol abim ben.
Ben teşekkür ederim.
Abi nasılsın?
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi, ne yapalım. Geldim böyle pazarı çekeyim dedim abi. Fiyatları bir öğrenelim yine.
Çok güzel.
Tamam abi, görüşürüz inşallah yine.
Oldu, güle güle kardeşim.
Çek çek bizi çek, pazarın sonundayız. Biz burayı bırakmıyoruz.
Çekiyorum abi.
Geçen senenin kurban fiyatıyla kurbanlık hissesini veriyoruz. Bilgin olsun. Bizde devalüasyon yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi hoş geldin.
Sağ ol. Ne yapıyorsun?
İyi de senden ne haber?
İyi. Bu hafta mal getirmişsin.
Her hafta getiriyoruz abi.
Geçen bir ara geldiğimde yoktu.
Geç gelmişimdir. Varımdır da gene geç gelmişim.
Ee,
Nasıl gidiyor abi?
iyi vallahi ya, ne olsun.
Bu hafta biraz ölü.
Piyasa öyle mi burada? Pazar uygun ama normal ahırlara göre uygun. Tabii buradan da şartları
Tabi tabi. Ya bu hafta dışarıdan pek alıcı gelmemiş.
bence bir hafta on gün sonra şehir merkezlerinde pazarlar kuruluyor ya. Herkes onu bekliyor.
Evet.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Doğru. Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Ama burası uygun. Burası o pazarlardan daha uygun.
Doğru.
Çünkü burada hep toptancılar var abi. Normal şey yok ki. Her zaman bu işi yapan insanlar var.
Aynen öyle abi.
Bunların fiyatları ne kardeşim?
Abi buna otuz üç bin lira istiyoruz.
Baştakine.
He. Şimdi tarttık altı yüz kilo geldi.
Bu
Buna otuz dört istiyoruz. Bunlara da otuzar bin lira istiyoruz.
şimdi bu ilk ikisi otuzar bin lira.
Evet abi.
otuz bin bu. otuz bin bu.
Evet.
Hemen yanındaki buna kaç demiştik?
otuz dört.
otuz dört bin lira bu. Şu büyük hayvana
otuz üç.
otuz üç. Bu büyük hayvana da otuz üç istiyoruz.
He.
Bu
Buna şimdi tarttık altı yüz kilo geldi.
altı yüz kilo bu hayvan.
Evet.
Bunun cinsi ne oluyor?
Holstein abi.
Holstein.
Holstein yirmi dört saat yoldan geldi bu. Hiçbir şey yemedi, altı yüz kilo geldi.
Ben şöyle bir gezeyim kardeşim.
Tamam abi, hayırlı işlerin olsun senin de.
Hadi sağ ol kardeşim benim. Burada da yular, bıçak, kurban kesimi için, kanca. Bir de şu buzağların fiyatını soralım. Selamünaleyküm. Senin bunlar.
Benim.
Ne kadar bunların fiyatı kardeşim?
Hangisi abi?
Yani ne bileyim. Şöyle baştan başlayalım.
Bu ikisi de on üç milyar istiyoruz abi.
İkisi on üç.
Evet.
Bunları ne istiyoruz tam?
on üç abi.
Bu ondaki kaç lira?
O üç er, üçü bir abi.
Yok yok. Tek kendi.
Tek vermem abi.
Bu üçü ne kadar? Şu.
O üçü on dokuz ama on sekiz diyorum abi.
Üçü on dokuz ama on sekiz diyorsun.
Aynen.
Bunlar buzağı değil mi?
Sergen Yalçın. Buyur abi. Bak bu süt emiyor, bu süt emiyor, bu yemle yiyor, bu da yemiyor abi. Bunlar zaten yemiyorlar. Açlar abi hayvan.
Nereden getirdin bunları kardeşim?
İzmit'ten abi.
Ha, İzmit'ten geldin. Her hafta geliyor mu?
Evet. Ben bu hafta geldim. Amcamlar geliyor her hafta abi. Ben aynen.
He, sen öyle yardıma geldin.
Alsana abi olmadan için.
Adapazarı'na çıkıyorum abi.
Tamam kardeşim.
İstersen dördünü al. Tek söyledik mi ağır olur amca ya.
Ha bu ölçüde ne kadardır?
Hehe.
on beş tane yumurta koydum, bir tane
Üç değildir. Bak bunun gözünde abi dün oldu, dün oldu.
Tamam ben gördüm tamam.
Heh, baba yanlış olmasın sonra ha.
Ama e, gözünden bir şey olmaz ha. E, ne kadardır?
Üçüne on dokuz dedim abi, on sekiz olur.
Hadi kolay gelsin kardeşim benim.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Arkadaşlar burada duman var. Şurada bir köfteci abimiz var. O yüzden her tarafı duman basmış. Barış sen ne yapıyorsun burada ya? Allah'ını seviyorsan gelmiş oturmuş bir de çay içiyor ya.
Daha erken teyze oğlum.
Selamünaleyküm abi.
Senin makine de başka ya.
He?
Senin makine değişik diyor.
He, küçük bir makine abi. Böyle çekimler rahat oluyor. Şöyle çekeyim hatta burayı abi.
Pazarın nasıl ne kadar sakin olduğunu çek.
Pazar şu an sakin çünkü sabahın köründe geldik abi. Sakindir. Nasıl abi?
İki saat sonra dağılır.
İki saat sonra da alır mı? O zaman biz geç gelmişiz Barış.
Hayır hayır, normal ya.
Yok lan.
Bayrama yirmi gün var. Ya bir şey de kalmadı baba.
Şaka bir yana sabah erken geldik. Bu pazar zaten fazla durmuyor. Şöyle diyeyim Barış. Sabah erken kuruluyor. Sabah da toplanıyor yani. Öğleni bulmuyor değil mi?
E yok iki saat evet.
İki saat. O yüzden buraya geldiğimiz zaman sabah erken gelmemiz lazım. İki saat sonra da gitmemiz lazım.
Altıdan normal.
Ben şöyle bir arkaya doğru gideyim bakayım.
Çay çay.
Ha yok abi sağ ol ya. Çayla aram yok. Aha yeni mallar geldi. Şurada büyük bir olay var. Aha ipini kopardı.
Sen danayı tut, ben şundan bir tane.
Hayvan yollarını kopardı.
Dur Doğan abi, o iyi değil. Olmuyor, olmuyor.
Kolay gelsin abi. Tosun ipini kopardı. Arkadaşlar yeni ip getirdi, bağlıyorlar. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi.
İpini kopardı.
Kopardı abi.
He, onun fiyatı ne kadar?
Onun fiyatı kırk iki bin lira abi.
Kaç kilo? İyi bir hayvana benziyor.
Allah abi altı yüz elli kilo civarı.
Değil mi? Vardır iyi.
altı yüz altı yüz elli kilo civarı. Bunun fiyatı yirmi beş bin lira abi.
Bu yirmi beş bin lira.
Evet.
Hemen şu
Ya bunların üstüne yüz on bin lira istiyoruz abi.
ha, üçü yüz on bin lira.
Aynen.
Üçü de iyi maşallah.
Şu ortadaki simental herhalde değil mi? Yandaki?
O da siment.
Şu.
Akbaş kolik.
Yandaki de herhalde odakbaş.
O da akbaş.
Yani üçüne yüz on bin dedik değil mi kardeşim?
Evet abi.
Buradan şöyle söyleyeyim o zaman. Sen her hafta getiriyor musun böyle?
Evet.
İstersen sen numaranı ver kardeşim. Belki sana ulaşmak isteyen, fiyat almak isteyen abilerimiz olabilir.
Tamam. Tamam abi verin.
Ver kardeşim.
Buradan vereyim.
Ver buradan.
beş yüz otuz dört yedi yüz yedi yetmiş iki otuz dört abi.
Kardeşimin Eren'in numarası arkadaşlar. Her hafta buraya hayvan getiriyormuş. Ben numarasını verdim.
Evet abi.
Ee, hayvanları da gördünüz. Muhtemelen bayağı bir hayvanım var.
Evet abi, abi. Sıkıntı yok.
Sende var mı hocam hayvan?
Var şükür hamdolsun.
Adapazarı'nın en büyük esnafıdır abi.
Yapma ya. O zaman, o zaman senin de numarayı verelim kardeşim.
Marmara bölgesinde seçiliriz. Verelim abi. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz seksen altı yirmi yirmi iki.
Perakende ve toptan değil mi?
Parakende de var, toptan da var.
Senin hayvanların burada var mı şu an?
Yani bize dananın yarısını kes deseler kesip yarısını da veririz abi.
Yani o derece diyorsun. Şu sıra senin mi?
Şu beyaz ortadaki araba.
He anladım.
Oradaki buzağları zaten çektim.
Ha oradaki buzağlarını çektim aynen.
Teşekkür ederim. Herkese bereketli olmasını diliyorum.
İnşallah.
Çekiç getir, çekiç.
Bu faktura kaç para kardeşim benim? Güzel.
Tut tut.
Ya, ben mi tutayım bir de? Ne yapayım? Ben mi tutayım bir de? Bu tarafa çekmiyor. <laughs> Kaç para bu be?
Bu düveyi abi.
Doğru söylüyorsun.
Kaç para?
Doğru söylüyorsun.
Yedi buçuk.
Dört çekmem var mı kardeşim?
Ama ama.
Aha. Bu inek neci garip? Kaç para bu garip?
Kolay gelsin abi. Nakliye mi yapıyoruz abi?
Yok.
Senin mi mal bunlar?
Sahibiyiz.
Heh, anladım abi.
Lan dün akşam üç yüz doksan sekiz kilo geldi, manyak manyak.
Bu tipsiz kaç para kardeşim benim?
Sizinmiş abi. on beş on beş.
He, on beş on beş. Kaç para bu?
Mazot olmuş otuz milyon. Kim verecek bedava malı?
Ne diyorlar? Sosyal diyor, yaşantımız yok diyorlar. Haftada diyor on milyarlık mazot yakıyor.
Harbiden de yakıyorsun.
Kaç para bunlar?
on beş on beş. Vallahi benim değil ya, onun ya.
Ya bırak.
Abi.
Abi. Nerede o? Vur abi vur. Lan dört gram daha gene bayılmadı ya.
Başının altında kalır şey kalırsın. Senin sağ solun belli olmaz.
Eren, bunların fiyatlarını biliyor musun?
Efendim abi?
Bunların fiyatlarını biliyor musun?
Biliyorum abi.
Bunların fiyatları ne kardeşim?
Vallahi ona on üç buçuk diyor abi. Buna on üç diyorlar.
Bu on üç buçuk.
on üç, on beş, yedi buçuk.
Bu on üç. on beş hangisi?
O dana.
Ortadaki.
Aha. Ufak mal daha çok para yapıyor abi.
O siyah ne kadardı şu?
yedi buçuk.
Bu da yedi buçuk. Bunun fiyatı biliyor musun kardeşim? Bunun fiyatı
Bu da yirmi iki diyoruz abi.
yirmi iki.
Hı. Bu da bunlar da Yunus Alkan Ticaret abi bunlar. Alkan Ticaret. Yunus Emre Alkan İstanbul'un, o da büyük tüccarıdır. Bu da Nurullah Pusa İstanbul'un dağıtımı,
Şimdi merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
dana dağıtımı.
Ne kadar abi?
kırk yedi ikisi.
Çifti kırk yedi.
Evet.
Bu çifti kırk yedi abim. Şu ne kadar abi?
Allah onlar bizim değil abi. Arkadaşım abi.
Onlar senin değil mi? Ama bunların çifti kırk yedi lira.
Aha.
Başlık senin mi?
He.
Ne kadar bu başlık kardeşim?
on lira istiyorum abi.
Bunu on lira mı istiyorsun?
Aynen.
Şöyle çekeyim arkadaşlar. Yanındaki ne kadar? Biliyor musun?
Onlar ikisi abi on sekiz milyar istiyordu herhalde.
Hemen yanındaki ikisi on sekiz.
Evet. Öbürü üç otuz sekiz milyar abi.
Öbür üçü de otuz sekiz bin lira mı? Şu üçü. Bu üçü de otuz sekiz. Şu güzelmiş ama ha. Biraz boylu. Boylu bir hayvan. Bir de burada var iki tane buzağı. Şöyle çekeyim arkadaşlar bunları da size. Arkadaşlar o iki buzağı gitti. Bir tane daha gidiyor. Şimdi kamyona yüklenecek. Üçünü otuz beş bin lira dediler. Üçü de satıldı otuz beş bin liraya. Bu videoyu da burada bitirelim. E kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.